Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde 9. sınıflarda Dünyanın günlük hareketi ve sonuçlarının adlı kazanım testini çözeceğiz. Birinci sorudan başlayalım. <clears throat> Dünyanın ekseni etrafında hareketi yukarıdaki oluşumlardan hangilerinin yönlerinde sapmaya neden olur? Dünya kendi ekseni etrafında günlük hareketi sonucu Coriolis kuvveti dediğimiz kuvvetten dolayı bazı şeyler sağa sola doğru, kuzey yarımkürede sağa, güney yarımkürede sola sapma gerçekleştirir. Buna biz Coriolis kuvveti diyoruz. Bu da nedir arkadaşlar? İki şeyde etkisini gösterir. Sürekli rüzgarlar ve okyanus akıntılarında görükür bu sapmalar. Dünya üzerindeki bulunan sürekli rüzgarlar ve okyanus akıntılarında sapmalar olur. Kuzey yarımkürede sağa, güney yarımkürede sola. Buna biz Coriolis kuvveti diyoruz. Evet, ikinci soruya geçelim. Dünya kendi ekseni etrafında hareketini batıdan doğuya doğru 24 saatte tamamlamaktadır. Evet, dünya kendi ekseni etrafındaki hareketini batıdan doğuya doğru 24 saatte tamamlamaktadır. Günlük hareket. Aşağıda verilen durumlardan hangisi dünyanın bu hareketin etkisinden söz edilemez? Daha doğudaki noktalar güneşi daha erken doğması. Evet, batıdan doğuya doğru döndüğü için doğudaki yerler daha erken doğar güneş ve saat daha ileridir. Bir binanın gölgesinde gün içinde yön değiştirir. Evet, bir binanın gölgesi gündüz öğleden önce sağa düşüyorsa öğleden sonra öğleden önce doğuya batıya düşüyorsa öğleden sonra doğuya düşmeye başlar gölge. Londra'da yerel saatin İstanbul'a göre daha geri olması, günlük hareketin sonucu, meridyen farkı. Çanakkale ilinde iftar vaktinin Iğdır iline göre daha geç olması. Evet, doğu batı yönü günlük hareketin sonucu. Hatay'da gurup ve tan süresinin Sinop'takine göre daha kısa olması. Gurup ve tan süresi nedir? Güneşin doğuş ve batış anı alacakaranlık süresi. Bu ekvatora gittikçe kısalır, kutuplara gittikçe uzar. Sebebi çizgisel hız, dünyanın dönüş hızıyla ilgili bir şeydir. Ekvatorda dünya daha hızlı döndüğü için gurup ve tan süresi daha kısa gerçekleşir. Kutuplara yaklaştıkça gurup ve tan süresi dünya daha yavaş döndüğü için çizgisel hızdan dolayı daha geç yaşanır. Bu dünyanın şekliyle ilgili. Bu da dünyamızla şekliyle ilgili olduğu için günlük hareketin bir alakası yoktur. Evet, üçüncü soruyu da 3 tane 4 tane cisim vermiş ve bu cisimlerin gölge yönleri ve boyları gösterilmiştir. Bu ağacın gün içerisinde gölge boyu uzunluğunun değişmesi aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır? Gün içerisindeki ağacın değişiminden bahsetmiş.
Şurada gölge çok uzun. Gölge kısalıyor. Gölge tekrar uzuyor. En uzun hali. Doğuda yerel saatin ileri olması. Bir dakika. Bu ağacın gün içerisinde gölge boyu uzunluğunun değişmesi aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır? Ne diyor? Aşağıda bir ağacın gün içerisinde farklı saatlerdeki gölge uzunlukları verilmiştir. Doğuda yerel saati ileri olmasıyla doğu ile batı ile bir alakası yok. Kuzey ile güney ile daha çok alakası var. Gün içinde meltem rüzgarların oluşmasıyla bir alakası yok. Gün içerisinde sıcaklık farkının oluşmasıyla, gün içinde günlük ufuktaki konumunun değişmesiyle, güneş ışınlarının düşme açısının ekvatordan kutuplara doğru azalmasıyla. Bir cisim aynı noktada gün içerisinde gölgesi uzunmuş, kısalmış, tekrar uzamaya başlamış. Bunun sebebi güneş ışınlarının gün içerisinde geliş açısının değişmesiyle ilgili bir şeydir. Güneş ışınlarının geliş açısı değiştikçe gölge boyu da gün içerisinde ne olur? Otomatik olarak değişir. Evet, dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü sorumuza baktığımızda dünyanın günlük hareketi yukarıdakilerden hangilerinin oluşmasında etkili değildir? Dünyanın günlük hareketi yukarıdakilerden hangilerinin oluşmasında etkili değildir? Dinamik basınç kuşaklarının oluşması. Evet, termik basınç merkezleri dünyanın şeklinden dolayı oluşur. Dinamik basınç merkezleri dünyanın günlük hareketinden dolayı oluşurdu demiştik. Dünyanın bir yarısı aydınlık iken diğer yarısı karanlıktır. Bu dünyamızın şekliyle ilgili bir şey. Kuzey yarımkürede okyanus akıntılarının akış yönünün sağına doğru sapması dünyanın dönüşüyle özellikle günlük hareketin sonucu. Günlük hareket sonucu doğudan batıya doğru batıdan doğuya doğru dönerek ne yapıyor? Rüzgarlar ve okyanus akıntılarda sapmalara neden oluyor. Ekvator çizgisinin dışındaki yerlerde gece gündüz süresinin değişiklik göstermesi. Ekvator çizgisi dışındaki yerlerde gece ve gündüz süresinin değişiklik göstermesi. Bu dünyamızın şekliyle ilgili bir şeydir. Dünyamızın günlük hareketiyle ilgili değildir. Onun için doğru cevabımız B seçeneği olacak. Evet, 5. soruda ufuk üzerinde güneşin farklı konumları gösterilmiştir. Aşağıda aynı enlem üzerinde yer alan 5 tane farklı merkez var. Aynı enlem üzerinde güneşin ufuk düzlemi üzerindeki konumları verilmiş. Bu merkezlerden hangisi daha doğuda yer alır? Aynı enlemde ise aynı anda güneşin ufuk üzerindeki durumu verildiğinde baktığımızda bakın şuradaysa arkadaş güneş daha yeni doğmuştur. Burada saat 10'u ifade eder. Şuraya geldiğinde 12 ifade eder. Buraya geldiğinde 15.00 ifade eder. Buraya geldiğinde battığını 16.00 ifade eder. Şimdi en doğuda olan saate en ileri olandır. Burada saate en ileri olan hangisi olur? Güneş batmak üzere olan 18.00 olur. Değil mi? K merkezi. <coughs> Pardon, özür dilerim. K merkezi nedir arkadaşlar? En doğuda yer alır. Burada ne olur? En batıda ise L merkezidir. Çünkü daha güneş yeni doğuyor.
Onun için doğru cevabımız A seçeneği K merkezi olacak. Evet, 6. soruya geldiğimizde dünyanın günlük hareketi esnasındaki yönünün tam tersi yönünde olması durumunda aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmesi beklenirdi? Güneş diyor ki batıdan doğuya doğru değil de doğudan batıya doğru dönseydi ne olurdu? Ne olurdu arkadaşlar? Dünya kendi ekseni etrafında dönüş hızı artış göstermezdi, aynı olurdu. Yani bu dönüşün hızını değiştirmez. Artış iki meridyen arasında zaman yine aynı olurdu. Zaman değişmezdi. Güneş ışınlarının ekvator çizgisi üzerinde sürekli dik açıyla düşmesi. Bununla ilgili de bir şey değildir. Yani dünyanın o şekliyle ilgili bir şeydir. Dünyanın dönüş yönüyle değil. Sürekli rüzgarlar kuzey yarımkürede sapma yönlerinin şimdikinden farklı olması. Evet. Cevabımız bu. Ne olurdu arkadaşlar? Dünyamız batıdan doğuya doğru döndüğü için kuzey yarımkürede Coriolis kuvvetinden dolayı rüzgarlar ve okyanus akıntıları sağa, güney yarımkürede sola sapar. Eğer tam tersi yönde dönse, doğudan batıya doğru dönse sapma yönler değişecek. Kuzey yarımkürede sola, güney yarımkürede sağa doğru olacak. Doğru cevabımız D seçeneği onun için. Evet, 7. soruya geldiğimizde ise kayaçların fiziksel olarak ufalanması üzerinde etkili olan faktörlerden biri de günlük sıcaklık farkının oluşması. Evet, gün içerisinde genleşme ve büzüşmeden dolayı sıcaklık farkı sonucu fiziksel mekanik çözülme dediğimiz kayaların parçalanması olayı gerçekleşir. Dünyada en fazla çöllerde gerçekleşir bu. Çünkü dünyada en fazla ısınma ve soğumanın olduğu yer gün içerisinde çöllerdir. 50 derece 60 derecelik sıcaklık farkları oluşur. Buna göre fiziksel ufalanma üzerinde verilenlerden hangileri etkili olduğu söylenir. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki hareket etmesi, dünyanın kendi ekseni etrafında hareket etmesi diyor. Ekvator çizgisi üzerinde gece gündüz süresinin değişmesi. Dünya kendi ekseni etrafında hareket etmesi fiziksel çözülme için bir kaynak değildir. Ama ekvator çizgisi üzerinde gece gündüz süresinin değişmemesi, bir dakika pardon arkadaşlar. Şimdi soruyu farklı anlamışım. Şimdi diyor ki fiziksel çözülme için etkili olduğu söylenir. Şimdi gençler diyor ki dünyanın kendi ekseni etrafında hareket etmesi. Dünyanın kendi ekseni etrafında günlük hareket diyoruz biz buna. Hareket etmesi sonucu ne olur? Gece ile gündüz oluşur. Gece ile gündüz oluşursa ne olur? Günlük sıcaklık farkları ortaya çıkar. Bu da fiziksel çözülmeye yol açar. Ekvator çizgisi üzerinde gece gündüz süresinin değişmemesi bu eksen eğikliği ile ilgili.
Dünyanın küresel bir şekle sahip olması, bu da dünyanın şekliyle ilgilidir. Fiziksel çözülme için bir kaynak değildir. Onun için doğru cevap ne olur arkadaşlar? A seçeneği olur. Günlük sıcaklık farkını ilgilendiren bir şey bulmamız lazımdı. O da A seçeneğinde ifade ediyor. 8'e baktığımızda harita üzerinde bir yer vermiş bize. Yukarıda koordinat sistemi üzerinde verilen noktalarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Yerel saati en ileri olan 3'tür. Evet, en doğuda bulunan 3'tür. Şurası başlangıç boylamı. Bu 20 doğu boylamı, 10 doğu boylamı, 10 batı boylamı. Yerel saati en ileri olan 3 numaralı merkezdir. 2, 4'ün yerel saati aynıdır. 2 ile 4'ün yerel saati aynıdır. Evet, aynı boylam üzerinde bulunur. 10 doğu boylam üzerinde bulunduğu için yerel saatleri aynı olur. Verilen noktaların açısal hızları aynıdır. <clears throat> Ekvatora uzaklıkları farklı olduğu için hepsinin aynı değildir açısal hızları. Onun için doğru cevabımız C seçeneği olacak. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe açısal hız değişir. 1, 2 ve 4 çizgisel hızlar birbirine eşittir. 1 ve 2, 4. Evet, 1 ile 2 20. enlemde. 1 ve 2 arasında 80 dakikalık yere saat farkı vardır. 10, 20, 80 dakika. E seçeneği de doğrudur. Arkadaşlar bu soruda bir hata var. Bu soruda hem C seçeneği hem de D seçeneği yanlıştır. Çünkü verilen noktaların açısal hızları aynıdır diyemeyiz. 1 ile 2'nin açısal hızı 4 farklı enlemlerde olduğu için açısal hızlar farklıdır bunların. 1 ve 2, 4 çizgisel hızlar birbirine eşittir demiş. 1 ve 2 20 kuzey enleminde, 4 ise 10 kuzey güney enleminde. Enlemler farklı olduğu için çizgisel hızlar da aynı olmaz, eşit olmaz. Onun için bu sorunun iki cevabı var. Hem C hem de D olması gerekiyor. Evet. 9. soruya geçelim.
Evet, 9. soruya baktığımızda ise aşağıdakilerden hangisi oluşum üzerinde dünyanın ekseni etrafında hareket etmesi etkili olmuştur? Aşağıdakilerden hangisinin oluşumu üzerinde dünyanın kendi ekseni yani günlük hareketinin etkili olduğundan bahsetmemiştir. Yani etkili olmamıştır diyor. Yerel saat farkları oluşur. Günlük hareket sonucu evet gün içerisinde yerel saat farkları meydana doğar. Gece ile gündüz süresinin değişmesi <clears throat> daha çok yıllık hareketle ilgilidir. Gece ile gündüz süresinin değişmesi. Yani yıl içerisinde gece ile gündüz süreleri değişir. Bu eksen hareketi günlük hareketin sonucu olmaz. Yıllık hareket. Kara ve deniz meltemleri oluşur gün içerisinde günlük sıcaklık farkı oluştuğu için. Sürekli rüzgarların yönlerinde sapma oluşur. Evet, bu da günlük hareket sonucu dünyanın batıdan doğuya doğru dönmesi dolayı. Gün içinde güneş ışınlarının yere düşme açısı değişir. Evet, öğlen vakti dik gelir. Öğleden sonra ise eğik açılarla gelir. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. Evet, 10. soruya baktığımızda dünyanın günlük hareketine bağlı olarak dünya üzerinde herhangi bir noktada güneş ışınları yere düşme açısı gün içinde değişik göstermektedir. Buna göre dünya üzerinde herhangi bir noktada verilenlerden hangilerinin değişmesi yukarıda bahsedilen duruma örnek oluşturur? Dünyanın günlük hareketine bağlı olarak dünya üzerinde herhangi bir noktada güneş ışınlarının yere düşme açısı değişirse neler değişir arkadaşlar? Sıcaklık değişir. Güneş ışınlarının düşme açısı değişirse gölge boyun değişecek otomatik olarak. Gece ile gündüz süresiyle alakalı bir şey değil güneş ışınlarının düşme açısı. Onun için doğru cevap C seçeneği. Gece gündüz sürelerinin değişmesi yıllık hareketle ilgili, eksen ile ilgili bir şey. Evet, 11. soruya baktığımızda ise ekvator çevresinde ısınarak yükselen hava kütlesi kutuplara doğru hareket etmektedir. Bu kütleler dünyanın ekseni hareketine bağlı olarak 30 enlemlerin çevresinde birikir. Bu birikim sonucunda 30 enlemler çevresinde dinamik yüksek basınç alanları ve bağlı olarak çöller oluşur. Dünyanın dönüşünden dolayı savrulma etkisi sonucu olarak 30. enlemlerde aşağı doğru hava çekilir. Buna göre verilenlerden hangileri söylenir? Dünyanın güneşe yaklaşıp uzaklaşması basınç alanlarının oluşmasını etkilemektedir. Dünyanın güneşe yaklaşıp uzaklaşmasıyla ilgili bir şey değildir. Yörüngemizin şekliyle ilgili bir şey değildir bu. Dünyanın günlük hareketi iklim özellikleri üzerinde etkili olmaktadır. Evet, dünyanın günlük hareketi sonucu ne yapar? 30. dinamik yüksek basınç merkezlerinin oluşmasına sebep olur. Dünyanın günlük hareketine bağlı olarak meltem rüzgarları oluşmaktadır. Şimdi dünyanın günlük hareketi sonucu meltem rüzgarları oluşur ama bu 30. basınç merkezlerinin oluşmasına bağlayamayız bunu. Bununla bir alakası yok. Onun için doğru cevabımız B seçeneği olacak.
Son soruya gelelim. İki merkez vermiş. Aşağıda 21 Mart tarihinde aynı enlemde yer alan K ile L merkezlerinde güneşin aynı andaki ufuktaki konumları verilmiştir. K ve L merkezleri için yukarıdakilerden hangilerine kesin olarak ulaşılabilir? K ile L merkezleri verilmiş. Bunların güneş üzerindeki ufuktaki güneşin konumu gösterilmiş. L'de saat kaç gibi? 10 gibidir, değil mi? K'da ise 12 gibidir. Hangileri kesin olarak ulaşılabilir? K'da öğle vakti yaşandığına, evet, K merkezinde öğle vakti yaşanır. L'nin K'ya göre daha batıda yer aldığına, L daha batıdadır. Güneş saat 10'u gösterdiği için ulaşılabilir. 3'e baktığımızda L'de yine saat daha ileri olduğuna, L'de saat daha ileri değildir, daha geridir. Çünkü daha batıda olduğu için eliyoruz. K'nın başlangıç meridyenin doğusunda yer aldığına, bunu bilemeyiz. Başlangıç meridyen doğusunda mı batısında mı, dünya üzerinde nerede olduğunu bilemeyiz. Onun için doğru cevabımız 1 ve 2 diyeceğiz. Evet, bu testimiz burada bitiyor arkadaşlar. Bir dahaki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.